elli beş bölüm gerçekten Türkiye'nin ve dünyanın yani siyasi ve problemli e, dönemlerini e, çok güzel değerlendirdiğine inanıyorum. Devlet, mafya, para baronları hmm. üçgeninin böyle bir tepeden bakan bir objektivizmi vardı.
Evet.
E, çok da büyük bir reaksiyon aldı. Çünkü bir ilkti. Bu kadar zengin bir kadro, çok değerli bir kadroydu.
Evet, tabii. Doğru.
Çok önemli aktörler oynuyordu gerçekten. Fakat ben ayrıldıktan sonra doğrusu pek takip edemedim.
Neden ayrıldın?
Çünkü bence benim misyonum bitti orada.
Bitti mi?
Evet, e, bitti orada.
O dönem mi bitti bir de? O dönem bitti.
Evet, o dönem bitti. Sonra aynı çizgide gittiğine e, inanmadım. E, ve farklı bir yere geldi.
Hmm. Belki o his de geldi. Hmm, anladım.
O dokuyu, o enerji aldıktan sonra fazla, farklı bir yere geldi ve bence kendini tekrar etmeye başladı.
Tekrar et.
Başka